Ramazan ayına özel neler yapıyorsunuz?
Biz normal menümüzde devam ediyoruz ama kesinlikle hiçbir şekilde, yani on yıldan beri ben sadece İstanbul'da mekan çalıştırıyorum. on yıldan beri bütün Ramazanlarda bütün müşterilerime hizmet ederim. Ama bir kez dahi midemiz rahatsız oldu, yemekten sonra bir rahatsızlık duyduk. Kesinlikle böyle bir şey biz hiçbir zaman duymadık. Bunun da takibindeyiz zaten. Tepside sunum yapıyoruz. Karışık kebap olarak geçiyor. Ee, mesela içeri geldiklerinde müşteri, Serkan Usta kim? İşte arkadaşlar göstertiyor. yüzde seksende biz karşılıyoruz müşteriyi. Ee, orada bize bir muhtar sofrası alabilir miyiz?
İftarda bize ikram ettiğiniz.
Tabii ki. Tabii ki.
Ha, çok güzel.
Siz de beğendiniz inşallah.
Kesinlikle ellerinize sağlık.
Ayrıyeten Adana kebaplarımız, kuzu şişlerimiz, kuzu ciğerlerimiz, e, fırın menülerimiz çok zengin mesela.
Evet.
Güveçlerimiz var, tavalarımız var.
Seçenek çok.
Tabii ki.